Amerika Başkanı Trump, İsrail'in saldırıları nedeniyle ağır yıkımın oluştuğu Gazze'nin yeniden imarını içeren ve Filistinlilerin zorla yerinden edilerek Mısır ve Ürdün gibi bölge ülkelere gönderilmesine ilişkin bir plan paylaşmıştı. Trump, Gazze'yi devralma planında zorla yerinden edilen Filistinlilere geri dönüş hakkı tanınmayacağını söylemişti. Trump'ın Gazze çıkışı kamuoyunda infiale neden olurken çok sayıda ülkeden bu açıklamalara tepki gelmişti. Bugün ateşkes anlaşması kapsamında 4 İsrailli rehinenin cenazesini Kızılhaç'a teslim eden Hamas, düzenlenen törende adeta gövde gösterisi yaptı. Hamas'ın silahlı askeri kanadı Kassam Tugayları, Trump'ın Gazze'yi işgal planına tarihi bir rest çekti. Savaşçılardan biri mesajında, "Savaştan başımız dik çıktık, aslanların ormandan çıktığı gibi kılıçların ucunda yürür, ölümün kapısını kendimiz çalarız" ifadelerini kullandı. Ayrıca esir takasıyla serbest bırakılan İsrailli esirlerden Agam Berger, Kassam Tugayları dini inancımıza büyük saygı gösterdi. Hamursuz bayramını kutlayabilmek için mısır unu istedim, getirdiler. Günlük dualarımı edebilmek için Siddur dua kitabı istedim, verdiler. Esirlere karşı çok anlayışlı davrandılar. Yom Kippur ve Ester orucunu tutmamızı sağladılar. Savaşın ortasında nasıl başardıklarını bilmiyorum ama ihtiyacımız olan eşyaları hemen temin ettiler, dedi.